Yaklaşık 4 milyon memur ve 2,5 milyon memur emeklisini ilgilendiren toplu sözleşme görüşmelerinde hükümetin zam teklifi belli oldu. 1 Ağustos'ta başlayan görüşmelerde taraflar ikinci kez bir araya geldi. Toplantı öncesi açıklama yapan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, kamu işveren heyetinin ilk zam teklifini duyurdu. Buna göre 2024'te ilk 6 ay içinde %14, ikinci 6 ay için %9 zam teklif edildi. 2025 zam teklifi ilk 6 ay içinde %6, ikinci 6 ay içinde %5 oldu. Memur Sen teklifin revize edilmesini talep ederek Merkez Bankası'nın enflasyon tahmininin 10 puan gerisinde olan teklifle masanın açılmasını yadırgıyoruz ifadelerinde bulundu.
İşte aradığımız tablo bu. Yüzünüzün gülmesi, mutlu olmanız, ailelerinizle birlikte bu mekanda eğlenmeniz, her şey daha güzel bir Kocaeli için, her şey daha güzel bir Türkiye için, her şey sizler için. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet ediyorum.